Merhaba. Bu videoyu YouTube kanalı için çekiyorum. Kendi kanalım için. Ee, Alanya'da güzel bir gün. Bugün yirmi dokuz Ekim. Ve keyifli bir uçuş oluyor. Hava çok güzel. Biraz türbülans var. <laughs> İşte böyle tam. <laughs> Evet, türbülans var dediğim noktada türbülans var. Ee, keyifli bir uçuş oluyor yine de. Biraz çalkantılı ama keyifli. Yavaş yavaş hava şartları da değişiyor Alanya'da. Ama tabii seviyoruz yani biz bu havaları. Paraşütçüler için güzel bir zaman dilimi diyebiliriz. Şimdi Alanya'da uçmak için size ufak bir briefing vermek istiyorum. Ee, uçuş kontrol nokta com web sitemiz var. Ee, Alanyaspor'a ait olan. Ee, buradan girip kaydınızı yapmanız gerekiyor. Ve ayrıca Alanya'da en az kendi başınıza uçuş yapmak için en az P üç seviyesinde bir pilot olmanız gerekiyor. Ee, P iki seviyesinde bir pilot ise, P ikisini bitirmiş bir pilot ise eğitmen gözetiminde uçuş yapabiliyor. Ee, Alanya bu anlamda uçuşunuzu geliştirmek için güzel bir nokta, güzel bir take-off'umuz var. Arka planda belki görüyorsunuzdur şu anda. Alanyaspor bu konuda güzel yatırımlar yaptı. Ee, yamaç paraşütüne değer katmaya çalışıyoruz. Ve bunun için güzel çalışmalarımız var. Dediğim gibi P üç seviyesinde olmanız lazım ve bu lisanslarınızı sisteme, e, kayıt olup yüklemeniz gerekiyor. Uçuş için Alanya'da single uçuşlar için telsiz zorunluluğu vardır arkadaşlar. E, iniş alanımız da Kleopatra plajının sonunda yirmi iki nolu, e, plajın yanı. Daha önce burada uçanlar var mıdır orada bilmiyorum ama hiç uçmadıysanız Alanya'ya uçmaya gelebilirsiniz. Bugünkü bu türbülanslı havayı tabii ki <laughs> çok, e, göz önünde bulundurmayın. Genel anlamda dediğim gibi Alanya uçuşunuzu geliştirmek için, e, güzel bir nokta. E, bunun haricinde genellikle çıkışlar aşağıdan, e, firmalar tarafından yapılıyor. Herhangi bir firmaya tepeye çıkma noktasında, e, sorarsanız size yardımcı olacaklardır ücreti mukabilinde. E, yaklaşık olarak yarım saatlik bir, e, tepeye çıkış süreci var. E, uçuş noktasında da tabii ki Güzel, keyifli uçuşları dediğim gibi Alanya vesile oluyor. Birazdan şimdi arka planda size manzarayı da göstereceğim ekstra olarak. Şöyle. Evet. Aklınıza gelen, aklınıza takılan herhangi sorularınız varsa bunları e, yorumlarda yazabilirsiniz, sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışıp yardımcı olmak isterim. E, artık tabii sonbahara girdiğimiz için, pardon ben yirmi dokuz Ekim dedim değil mi az önce? <laughs> Tarih. Neyse konudan konuya geçmeyeyim. yirmi dokuz Eylül düzeltiyorum arkadaşlar, çok özür. Ee, evet yani artık Ekim ayının sonu itibariyle yani Alanya'da kurs dönemleri başlayacak. Yamaç paraşütü pilotu olmak için e, P iki seviyesiyle başlıyorsunuz eğitimlere. P üç, e, P dört, P beş ve sonrasında e, tandem pilotu e, seviyesine geçiyorsunuz. T bir ve T iki var. T ikinin, T bir ile T ikinin tek farkı T iki ile ticari uçuşlar yapabiliyorsunuz. T bir ile ise sadece pilot pilota uçuş yapabiliyorsunuz. Kendinizi geliştirmek için e, bir seviye diyebiliriz. Ve Alanya'da e, bu eğitimleri alabileceğiniz güzel bir konu bu arada. Bunu da ekstra belirtmiş olayım. Hem take-off itibariyle, hem iniş alanı itibariyle, hem yelken hattı itibariyle P beşe kadar e, çok rahat eğitim alabileceğiniz bir nokta ve T bir eğitimini de e, çok kolay bir şekilde alabileceğiniz bir nokta Alanya. Genel bilgiler bu şekilde. Ee, yani dediğim gibi eğer ekstra bir sorunuz olursa bana yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Ee, yardımcı olmaya çalışırım. Şimdilik bu kadar. Bu arada birazdan tekrar görebilirsiniz belki ama şöyle burada dönüş yapacağım. Burada bir take-off'umuz daha olacak yakında. Batı take-off'u dediğimiz. Şöyle arkamı verdiğimde göreceksiniz. Şu şekilde. Burası da bizim batı take-off'umuz olacak. Ee, bu kısım. Hemen şimdi